Yine dört ayak üstüne düştüm.
Çocuk yapmak çok büyük bir sorumluluk, farkında mısın?
Evet, bu bebek benim şansım.
Merhaba doktor.
Merhaba.
Anneciğim.
Ben bunu sana daha önce de söyledim. Ben bir anneyim Yaman. Hangi anne evladının akıl hastanesinde kalmasına müsaade eder ki? Ama ben onun iyiliğini düşünüyorum, akıl sağlığını düşünüyorum. Etrafındakileri düşünüyorum. Bu yüzden sağlığına kavuşup iyileşinceye kadar ben onu bekleyeceğim.
Peki ya o kadar bekleyecek vaktimiz yoksa? Ya Hande'yi iyileştirecek şey onun içindeyse?
Hala anlamıyorsun değil mi? Hande'yi iyileştirecek bir kalbi yok artık onun. Onun yerine kocaman kapkara bir taş var.
Zümrüt teyze, Hande'nin içinde onu iyileştirecek bir kalp varsa, ya onun karnında büyümeyi bekleyen minicik bir kalp atıyorsa?
Havalar uçtun mu anneanne olacağını duyunca?
Şaşırdım.
Babamız da geldi.
Merhabalar. Merhaba.
Şimdi buradan düğüne gidiyoruz herhalde. Beklerler bizi.
Ne düğünü kızım?
Şaka yaptım canım. Ne işimiz var düğünde? Neyse benim midem çok bulanıyor. Bir şeyler atıştıralım eve gidip hadi.
Tamam sen ver oğlum bana.
Hem eğlensinler bakalım. Şimdilik.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.